Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz. Az önce yoldan geldim. Bugün cuma günü. Çok yorgunum. Ee, şirketin sahasına geldik. Bekliyoruz. Bakalım iş var mı yok mu, yoksa eve gideceğiz artık. Şimdi hani çok önemli bir mesele var Dorsa ile ilgili. Şimdi bizim konumuz bugün nedir biliyor musunuz? Dorsa'nın yani tırın ayakları, krikosu arkadaşlar. Bu çok önemli. Ben de bilmiyordum ama tabii bu işe girdikten sonra öğrendik. Çünkü bunu kursta göstermiyorlar. Özellikle bunu kursta göstermiyorlar arkadaşlar. Bu video çok önemli. Niye önemli? Bunu her zaman kontrol etmeniz lazım. Ben size söyleyeyim. Şimdi burada iki türlü ayar vardır. Bir ince ayar var, bir kalın ayar var. Kalın ayar böyle hızlı bir şekilde kaldırıp indiriyorsun krikoyu. Bunu hızlı bir şekilde kaldırıp indiriyor. İnce ayar dediğimiz mesela diyelim ki Dorsa ayakların üstünde duruyor. Böyle diyelim. Bu durumda sen ağır ayardan kaldırmayacaksın bunu. Tamam mı? Kesinlikle. Tırı takıyorsun dorsaya. Ondan sonra ince ayardan başlayarak yavaş yavaş, o da görünmüyor. Yani yukarıya kaldırdığınız zaman pek gözle görünmez. Ne yapıyorsunuz burada? Biraz yani bu aşağısı var ya, biraz yukarıya kalktığı zaman, yani böyle yukarı yükseldiği zaman o zaman ağır ayara geçiyorsunuz. Hızlı, hızlı bir şekilde kaldırıyorsunuz veya indiriyorsunuz. Niye? Bunu yapmanız gerekiyor. Burada içeride kutu var, bunun içinde kutu var. Dişliler var, diş. O dişliler onu kıracak eğer sen zorlarsan. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı ben size şimdi o ince ayarı, o kalın ayarı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde alıyorsunuz. Şimdi burada bir boşluk var, tamam mı burada? Bunu şöyle hafiften içeriye itiyorsunuz. Hani sağa sola sallanmasın diye. Şimdi burada biz hangi ayardayız şu anda? Şu anda ince ayardayız arkadaşlar. Şu anda ince ayar. Bu bakın ne güzel. Bakın dönüyor böyle. Bakın. Yavaş yavaş aşağı iniyor. Bu ince ayardır. Biz şu anda bu durumda ince ayara ihtiyacımız yok. Kesinlikle ince ayara ihtiyacımız yok bu durumda. Bize kalın, yani kalın ayara ihtiyacımız var. Kalın ayar için arkadaşlar şöyle içe doğru itiyorsunuz bakın. İçe doğru ittiğiniz zaman kalın ayar hemen devreye giriyor. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Kalın ayar olarak ayakları indireceğiz. Tamam mı? Bakın. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde iniyor. Görüyor musunuz?
Bakın bu kalın ayar olarak ayakları indiriyorsunuz böyle. Şu anda bak. Bu kalın ayar. Tamam mı? Hızlı bir şekilde iniyor. Ayaklar iniyor. Bu durumda e, dişleri falan zarar vermiyorsunuz. Kırmıyorsunuz. Bakın ne kadar hızlı. Gördünüz mü? Şimdi diyelim ki yük var tırın üstünde, değil mi? Yük var. O yük, dorsanın yükü bunun, bu, o dorsanın ağırlığı bunun üstüne düşüyor böyle. Bayağı bir ağırlık oluyor. O zaman kilitleniyor. Zor oluyor bunu çevirmeniz. Burada ne yapacaksınız? Kalın ayarla krikoyu kaldırmanıza gerek yok. Çünkü dişleri kırabilirsiniz. Tekrar dışa çekiyorsunuz böyle, bakın. Bakın çektiniz değil mi? Sonra böyle araya. Biz ne yapacağız şimdi burada? İnce ayardan bunu kaldıracağız ki yükü kaldırmamız lazım bir kere. Bunun üzerindeki yükü kaldırmamız lazım ki içerideki dişler kırılmasın. Çünkü kırılırsa sıkıntı olur. Şirket hesabınızdan keser, işten kovar, ne bileyim, zaman kaybına uğrarsınız, bir sürü tantana. Şimdi biz ince ayardan diyelim ki tırda şu anda boş, diyelim ki tırda yük var, tamam mı? Tırda yük var. İnce ayardan biz bunu kaldıracağız. İnce ayardan önce, tamam mı? Ne yapacağız? Bakın böyle. Bakın yavaş yavaş kalkıyor ama gözle görünmüyor. Tamam mı? Gözle görünmüyor. Çok böyle itinayla bakmanız lazım. Şu anda ben görebiliyorum. Kaldırdık. Şimdi biz e, dorsayı kurtardık. Kırılmaktan, bozulmaktan kurtardık. Ne yapacağız? Daha hızlı kaldırmak için içe doğru itiyoruz. Kalın ayara geçiyoruz. Ondan sonra böyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet. Böyle kaldırdık. Olay bitti. Çok basit. Bakın. Şimdi ben çünkü dorseyi bırakmam lazım. Ondan sonra evet. Şimdi tamam. Şimdi bunu bu şekilde dışarıya alıyoruz. Sonra yerine koyuyoruz arkadaşlar. Bir de unutmayın. Dorseyi almadan önce her zaman kontrol edin. Böyle yapın. Herhangi bir sallantı var mı? Bir kırık dökük falan var mı? Yok mu diye. Sağlı sollu kontrol edin her zaman. Çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Bunda kırık dökük bir şey varsa başınız belaya girer. M T O yolda sizi çevirir. Devletin denetlemesi.
E, size ağır bir ceza keser. Altından kalkamazsınız. Bunu da işiniz bittikten sonra, şimdi bazı çalışanlar var bizim şirkette, başka yerlerde. Gidiyorum mesela bizim dorsayı almaya gidiyorum. Herif böyle böyle bırakmış, tamam mı? Bu şekilde bırakılmaz. Ben size söyleyeyim. Bu şekilde bırakılmaz. Bu şekilde bırakılmaz. Olmaz. Dorsayı çarparsınız veya geri geri gelirken görmezsiniz. Kesinlikle bunu yapmayın. Ona göre yerine koyun arkadaşlar. Evet, size e, şimdi tırın krikosunu, yani landing gear diye geçiyor İngilizcesi. Landing gear bu. Bunu size anlattım arkadaşlar. Fırsat bulduk, buldukça böyle parça parça size video yapıp e, kanalıma postalayacağım. Bu sizin işinize yarar, tamam mı? İnce ayar, kalın ayar. Herkes bilmez bunu. Gerçekten bilmez. Yeni ehliyet alanlar bilmez, almayanlar bilmez. Anca ve anca yeni işe başlayan insanlar, o da bir süre sonra bilir. Kursa gittiğiniz zaman bunu göstermezler. İnce ayağın, kalın ayak. Kesinlikle göstermezler. Kesinlikle adamın aklına bile gel gelmiyor. beş bin altı bin dolar veriyorsun. Ulan bunu göster, göstermez. Başka saçma sapan şeyler gösterir. Böyle de bir tane plastik bir şeye ihtiyacınız var. Bunu da bu şekilde yaparsanız bakalım yani herhangi bir kırık, dökük veya kaynağı bırakmış mı bırakmamış mı diye onu da kontrol edeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Benden bu kadar. Yine videolar gelecek tırla ilgili. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.